Evet sevgili 11'ler, hepinize merhaba, iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum. Şimdi çok çok önemli bir konuya geldik. Parabol konusu. Detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Sakın sıkılma yapmayın. Çünkü bir şeyleri bu konuda özellikle ezberlemekten ziyade neyin nereden geldiğini, ne sebeple olduğunu anlayıp ve bu şekilde notlarınızı genişlettikten sonra ancak bu parabol konusu tam olarak oturur. Parabol konusu oturup arkasına fonksiyon dönüşümlerini de eklediğimizde ciddi anlamda 12. sınıfa artık hemen hemen hazır bir hale gelmiş oluyorsunuz gençler. O yüzden detaylı bir şekilde işleyeceğim olan konuyu çok dikkatli bir şekilde dinlemenizi istiyorum. Şimdi parabol önemli bir konu dedik ve vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi tanım olarak, daha doğrusu tarif olarak, tanım, gerçi tanım bu değil ama size bu yeterli. Reel sayılar kümesinde tanımlı ikinci dereceden fonksiyonların grafiği bir parabol belirtir diyor. Yani bir ifadenin parabol olabilmesi için ana hattıyla şu olmalı. Ax kare artı bx artı c gibi bir ifade olmalı. Şimdi ben bu arkadaşın ne olduğunu biliyorum. İkinci derece bir fonksiyon olduğunu biliyorum. Diyorum ki bu ikinci dereceden fonksiyonların grafiklerine ben bir parabol derim. Çünkü şimdi parabol ifadesi bir eğri demektir gençler. Eğriden de kastım şu. Şimdi doğrusal grafiklerde 1'e 1, 2'ye 2 veya işte 2x artı 5 varsa her noktasında ortalama değişimimiz aynı değil miydi? Ama parabollerde şöyle bir mevzu var. O mevzuyu bir bahsedelim önce. Örneğin en basit haliyle bir x kare parabolü bu olduğunu biliyoruz ama bu olduğunu niye çıkartalım onu bir söyleyeyim. Şimdi bu x kare parabolü mü diye bir test edelim. Şimdi x'in yerine 0 koyduğumda 0 yapar. Evet, orijinden bir kere geçeceği kesin. Peki bu ifadede 1 koyduğumda 1'in karesi 1. 2'yi koyduğumda bu ifade ne olacak? 4 olacak. Yani bunun anlamı şu. Bakın diyor ki bir birimlik bir ilerleme, burada 3 birimlik bir ilerleme. Sonra 3'e geldiğimde yine bir birimlik bir ilerleme. Bu sefer 9'a gelecek 5 birimlik bir ilerleme. Bu sebepten dolayı doğrusal bir ilerleme yok. O yüzden böyle bir eğrisel hızlı bir şekilde artan bir grafik olması gerekiyor. İşte biz buna da ikinci dereceden denklemlerin grafikleri diyoruz ki bir şeyin en basit halinden yükselmeye başlarız her zaman. En basit parabol de x karedir. Onun için en azından şunu söyleyebilirim. Neden eğrisel bir grafik olmak zorunda? Bunu söyleyelim. Çünkü x'teki artışlar y'deki artışlar çok fazla olduğu için Şimdi biz doğrusal bir grafikte ne biliyorduk? X'teki artışlarla Y'deki artışlar bu grafiğin her noktasında aynı değil miydi? Ama parabollerde, yani eğrisel grafiklerde gençler burada hızlı bir artış olduğundan dolayı bir birimlik artış bazen mesela 10x kare olduğunda, değil mi? Mesela x kare değil de bu ifadenin üstüne 10x kare olduğunu 1 oluyor. 1 iken 1, 2 olduğunda 40'a çıkıyor. 2'nin karesi 4, 4 çarpı 10 40. Yani bir taraf 1'e 2 dedim. Bir birimlik artış burada 39 birimlik artış oluyor. Ben bunu eğrisel bir grafikten başka nasıl gösterebilirim ki? Değil mi? Şimdi gençler hemen bir bakalım. İlk önce tanımla ilgili neler söylemiş onları bir değerlendirmeye alalım birlikte. Diyor ki aşağıda verilen fonksiyonların hangisinin grafiği bir paraboldür? Üçüncü derece, birinci derece, sabit, dördüncü derece. Evet, x kare artı x ifadesi ikinci derece olduğundan dolayı bir parabol belirtir diyorum. Şimdi ikinci soruya geldik. Diyor ki bir parabol varmış. Bu parabolün üzerinde 1'e 4 noktası bulunuyormuş. Bir kere parabol üzerinde, parabol demiştik ya böyle bir grafik diye. Bunun üzerinde herhangi bir nokta ki bu noktanın ben ne olduğunu biliyorum. 1'e 4 noktası. Bu parabolün üzerindeyse bu parabolü sağlamak zorunda. Ben ne biliyorum? Bunun x olduğunu, bunun y olduğunu biliyorum. Yani x'in yerine 1 koyduğunda sonucun ne yapması gerekiyor? 4 yapması gerekiyor. Çünkü üzerinde olan bir nokta olduğu için o denklemi sağlamak zorunda. Peki hemen geldim. X'in yerine 1 koydum. 1'in karesi 1. Kalem. 1'in karesi 1 artı k çarpı 1 k eksi 7 eşittir. Ne diyor bana gençler? 4 mü diyor? Çünkü 4 olması gerekiyor. Burası ne oldu? 1 eksi 7'den eksi 6. Eksi 6'yı karşıya attım. Artı 6. 4 artı 6'ya göre k ifadesinin sonucu ne olmalıymış? 10 olmalıymış dedim. K ifadesini bana sormuştu. Şimdi geldim 3. ifadeye. Bu ifadede şimdi bir parabol değil bu. Bir eğri. Ama burada şunu test etmek istiyoruz biz. Diyor ki eksi 1 ve 3, 1 ve 5 noktası. Şimdi bu eğrinin üzerindeyse ki küplü eğriler de onlardan da bahsedeceğim size. Küplü eğriler örneğin şöyle bir şey. Bana diyor ki işte şurada bir nokta var diyor. İşte bu noktanın ne olduğunu biliyorum diyor. Eksi 1 ile 3 noktası. Örneğin şurada bir nokta var diyor. Bu noktanın ben ne olduğunu biliyorum. 1 ile 5 noktası. Bu eğrinin üzerinde olduğu için bu noktaları sağlamak zorunda mı? Peki gel x'in yerine eksi 1 koy. Hemen dedim ki x eşittir eksi 1 için. Eksi 1'i koyduğumda eksi 1'in küpü eksi 1 yani eksi ne yaptı? Eksi a. Eksi 1'in karesi 1 artı b. Eksi 1 çarpı c. Eksi c artı 2 ifadesi neye eşitmiş? 3'e. Çünkü x'in yerine eksi 1 koyduğunda Ordinatı yani sonucu ne yapmalıymış? 3 yapmalıymış. Tamam, şimdi bunu bir toparlarsak ne olur? Şöyle bir şey yazayım. B eksi A eksi C ifadesi. 2'yi de karşıya attım mı 1. Tamam, şimdi geldim diğer noktaya. Diğer nokta neymiş? 1'e 5. Haydi 1'i koyalım yerine. A artı B artı C artı 2. Bu neymiş? 5 miymiş? Peki 2'yi karşıya attığımda A artı B artı C ifadesi ne yaptı gençler? 3 yaptı. Elimde şimdi bir bu var, bir de bu var. Neyi soruyor? A, B, C üçlüsünü bulunuz diyor. Şimdi ben bunları toplayınca, hani bu ifadeyi toplayınca ne gelecek benim karşıma? Bunlar toplandığında şu eksi A artı C eksi C artı C bunlar birbirini götürecek. B, B daha 2B olacak. 2B olduğunda 3, 1 daha 4 olacak. Buradan B ifadesi 2 mi oldu? Tamam. Şimdi ben bu ifadeyi toplamayıp çıkardığımda bu sefer ne olacak gençler? Bu sefer de şu ifade gelecek. Hemen çıkarma işlemini B2 ifadesi yazdığımda eksi çıkardığımda bu ifadeyi bu sefer B'ler gidecek. Eksi A eksi C ifadesi aslında kalabilir. Şimdi ama ifadede şunu söylemişti değil mi? Ne demişti? Parabol. Ha, bak bu ifade. Parabol. Bir kere parabol olduğunda ifadenin bir kısmı çöküyor. Çöken kısmı da şu. Çöken kısmı A ifadesinin 0 olması gerekiyor. Niye? Çünkü ben parabolün ne olduğunu biliyorum gençler. İkinci dereceden bir denklem olduğunu. Şimdi böyle bir gidelim. He bak, bu parabol kelimesi gelmezse böyle bir şey yapma ihtimali yok. Hepsini koyacaksın. Ama parabolü diyor A 0 oldu. Peki A 0 olduğunda artık A'nın 0 olduğunu biliyorum. B'nin 2 olduğunu biliyorum. O zaman C ne olmalı? 1 mi olmalı? Hemen yazalım artık. A ifadesi 0'mış. B ifadesi 2'ymiş. C ifadesi 1'miş. Evet, buna göre 0, 2, 1 ifadesi olduğunu net bir şekilde söyleyebiliyoruz. Şimdi ilk kazanım neydi? Parabolün tanımı. İkinci dereceden denklemlerin grafikleri olduğuydu. Bunda herhalde bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Sadece ikinci dereceden denklemler arıyoruz işin içerisinde. Şimdi geldik ikinci kazanıma. Şimdi gençler diyor ki bir ifade var, bir parabol var. Bu parabolün x eksenini kestiği nokta varsa. Şimdi bu ifade varsadan kastım da şu. Örneğin şöyle bir parabol olduğunu varsayalım. Şimdi bu parabol olduğunu varsaydığımızda x eksenini kestiği noktalar böyle noktalar olduğunda diyor ki bu noktaları bulmak için y'sini 0 yaparsınız diyor. Bir de y eksenini kestiği noktayı bulmak için biz ne yaparız gençler? X'ine 0 deriz. Peki burada x'e 0 deyince ne kalacak bir tek geriye? C mi kalacak? İşte bu noktayı da 0'a C noktası deriz. Şimdi şu mevzuyu da bir açalım. Diyor ki varsa diyor. Şimdi var olması Kökünün olması demek ikinci dereceden denklemlerde olduğu gibi delta'nın sıfırdan büyük olması demek. Veya parabol o şekilde değil de parabolün şu şekilde bir ifade olduğunu bir düşünelim. Bak şöyle gelen bir teğet. Tamam mı? Teğetlikten kastım ne ki? Bu çok önemli bir mevzu gençler. Burada bir tane kökü var gibi gözüküyor. Aslında o ifadeyi de bir açalım. Bak konu konuyu açıyor. Şimdi diyoruz ki ikinci dereceden denklemlerin muhakkak iki tane kökü var. Bunlar bazen farklı. Bak burada olduğu gibi. Yani x1 ve x2 gibi farklı. Bazen hem x1 eşittir x2 dediğimiz aynı kökler var. Bu ifade delta'nın sıfır olduğu, aynı zamanda isminin x eksenine teğet olduğu, aynı zamanda teğet olması için ifadenin tam kare olması gerektiği durum var. Bir de hiç x eksenini kesmediği bir durum var. Bu ifadede şöyle bir ifade olduğunu varsaydığımda bunun da deltasının ne olduğunu biliyorum. Sıfırdan küçük çünkü kökü yok. Şimdi ikinci dereceden denklemlerde iki tane kök varsa delta sıfırdan büyük. Tek bir tane kök varsa aslında orada bir kök yok. İki tane kök var. Sadece aynı olduğu için çözüm kümesi bir elemanlıysa. Bak bunun da gençler şu arkadaşın da iki tane kökü vardır. Bu arkadaşın da iki tane kökü vardır. Bu arkadaşın da iki tane kökü vardır. Bak hepsinde iki tane kök vardır. Ama şunu söylüyoruz. Bu kökler bazen farklı, bazen aynı, bazen de sanal köklerdir. Karmaşık sayılar dediğimiz köklerdir. İşte karmaşık sayı buradan geliyor mesela. Bunlar da aynı geliyor. Burada şu cümleyi çok fazla geçirir bize. Onu da söyleyeyim bu ifadede. Şunu da söyleyebilir. Çözüm kümesi bir eleman. Çözüm kümesi bir elemanlıysa ve bu ikinci dereceden bir denklemse abi bu ifade t, bu ifade tam kare, bu ifadenin delta sıfır, bu ifadenin şekli aynı bu şekilde böyle. Ama delta sıfırdan büyük çözüm kümesi iki elemanlıysa evet aynen şekli böyle. Delta'nın sıfırdan büyük olduğunu biliyorum. 3 durumda da hiç fark etmeksizin y eksenini kestiği nokta için ne demem gerekiyormuş? X'ine 0 demem gerekiyor ve y'si c yapacak ve bu c ifadesi y eksenini kestiği nokta olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi şöyle de söyleyeyim. Konu anlatımı kısmında parabol konu anlatımı çok detaylı böyle 6-7 maddede bir parabol konuştum. Parabolün her şeyini konuştum orada. O videoyu da bir izlemenizi istiyorum. Bu bittikten sonra genel bir toparlama anlamında. O ifadeyi genelde ben üniversiteye hazırlanan arkadaşlarınız için yaptım ama dinleyin ve not alın, muazzam işler çıkartabilirsiniz. Şimdi birinci ifadeye bakalım. Diyor ki x eksenini apsisi 1 olan noktada kestiğine göre. Abi şimdi diyor ki parabol aynen şu yukarıdaki gibi bu ifadenin mesela bana ne olduğunu söylemiş? 1 olduğunu söylemiş. Peki bu ifadenin apsisi 1 ise ordinatı ne? 0 değil mi? O yüzden dedim ki x eşittir 1 için dediğimde y'sinin ne olması gerekiyormuş gençler? Y'sinin 0 olması gerekiyormuş. Çünkü X eksenini kesiyor diyor. Değil mi? X eksenini kesiyorsa ordinatı sıfırdır. Peki 1'i koyduğumda 1'in karesi 1 artı 2 artı p ifadesine göre sonuç sıfırsa p ifadesi buradan 2 1 daha 3 karşıya attığımda eksi 3 yaptı. Peki artık bizim denklem şu hale geldi mi? X kare artı 2x eksi 3 ifadesi haline geldi. Şimdi soru ne? Y eksenini kestiği noktanın ordinatı. Peki bir ifadenin y eksenini kestiği nokta için biz ne yapıyorduk? X'ine 0 diyorduk. Daha deminden beri yukarıda söyledim. Peki x'e 0 deyince gençler ne olacak? 0, 0. Ne kaldı geriye bir tek? Eksi 3 mü kaldı? Demek ki bu arkadaş y eksenini 0'a eksi 3 noktasında kesiyormuş dedim. Bak bunun grafiği de şöyle bir şey. Şimdi tabii birazdan kolları yukarı kolları aşağı mevzusundan bahsedeceğim de. Şimdi bu ifadenin çarpanları 3'e eksi 1 değil mi? Yani bu ifade x artı 3 çarpı x eksi 1 ifadesi olduğunda bunun köklerine baktığımda köklerden bir tanesi eksi 3, köklerin diğeri 1 değil miymiş? Zaten bana 1 olduğunu söylemişti. Demek ki şöyle eksi 3 ve 1'den geçen bir parabol. Doğru mu? Şu noktanın ben eksi 3 olduğunu biliyorum. Şu noktanın da 1 olduğunu biliyorum. Y eksenini kestiği noktanın da ne olduğunu biliyorum? Eksi 3. Evet, bizim parabolümüz aynı bu şekilde bir parabol. Tabii bunların çizimlerini daha detaylı bir şekilde göreceğiz. Ama en azından şu anda kafanızın bir köşesinde bilgi sahibi olun diye bıraktım. Şimdi parabolün x eksenini kestiği noktalar arasındaki uzaklıktan bana bahsediyor. Şimdi gençler 4 eksi x eksi 1'in karesi x eksenini kestiği nokta için demiştik ki bu ifadenin hemen ne olması gerekiyor? Y'sinin 0 olması gerekiyor. Karşıya attığımda 4 eşittir ne oldu? X eksi 1'in karesi. Peki neyin karesi 4'tür? Demek ki ifademde ya 2 olmalı ya da eksi 2 olmalı. Peki bu ifadeye göre x ne olmalı? 3. Peki bu ifadeye göre x ne olmalı? Eksi 1 olmalı. Şimdi diyor ki bir parabol varmış. O parabolün kestiği bir nokta 3'müş, bir nokta eksi 1'miş. Aradaki mesafeyi soruyor. Tabii de mutlak değer gelecek. 3 ile eksi 1 arasındaki mesafeye baktığımda 3 eksi eksi 1 ifadesine göre bu ifadede uzunluk neymiş gençler? 4'müş diyorum. Kaldı ki bana uzunluğu sordu. Şimdi üçüncü ifademe baktığımda diyor ki x eksenine teğet olduğuna göre. Şimdi gençler x eksenine teğet olması demek, bak daha demin bahsettiğimiz şu mevzu, teğetlik mevzusunda delta neydi? Sıfırdı. Kökler iki taneydi ama aynıydı. Çözüm kümesi bir elemanlıydı. Bak buradaki teğet diyebilir. Burada teğet demiş. Tam kare diyebilir. Çözüm kümesi bir elemanlı diyebilir. Delta sıfır diyebilir. Eğer bunlardan bir tanesini bize söylediği an diğerleri hepsine geçerli artık. Yani diğer geçerli. Yani ben burada şunu söyleyebilirim. X ekseni teğet mi diyor. Bak birinci yol.
Şimdi bunu konuşuyoruz sadece. Birinci yol. Ne biliyorum abi? Delta'nın kesinlikle 0 olması gerektiğini biliyorum. Delta b kare eksi 4ac hatırlatalım gene. Bu ifadeye göre bunun b'si x'in katsayısı 4'ün karesi 16. 4 çarpı a'sının 1, c'sinin c olduğunu eşittir 0 ise bu ifade ne oldu? 16 eşittir 4c, c ifadesi neymiş? 4'müş. Tamam. İlk maddeden buldum. Şimdi geldim. Ya kardeşim delta sıfırmış. Bu ifade tam kare diye bir ifade söyledi hoca bize. Ben bu ifadeyi tam kare haline getirsem sorun çözülecek. Peki şimdi bu ifadeyi ben aldığımı dedim ki x kare artı 4x. Şimdi birincinin karesi var. Çarpımının iki katı varsa demek ki ikinci sayı neymiş? X artı 2'ymiş. Karesine baktım. X artı 2'nin karesi nedir? X kare artı 4x artı 4. Peki yukarıdaki ifade neydi? X kare artı 4x artı c miydi? O yüzden gençler c ifadesinin ne olması gerekiyor? Bu ifadeye göre yine 4 olması gerekiyor diyorum. Yani bu ifadelerin hepsinden çok net bir şekilde, rahat bir şekilde bu ifadeyi bulabilirsiniz. Değil mi? Delta 0 çünkü her biri birbirini benzeri değil, özdeşi, aynısı. Şimdi bir sonraki soruda mesela bilmiyorum. İleride bir soru der ki işte bir parabol vermiş. Bu parabol tam kare. Ama bunun delta 0. Ama bu bir tane noktadaki bir tane nokta dokunuyor sadece x eksenine. Tamam. Detayları konuşacağız. Şimdi parabolün tanımı ve köklerin hesaplanması ile ilgili mevzu buradaydı. Şimdi hemen testine bir geçelim bakalım. Şimdi teste bakalım gençler. Birinci sorudan bir başlayalım. Diyor ki parabolü üzerine ne demiştim? Şimdi ifadeyi bir kontrol ettik. İfade bir parabol mü? Parabol. Çok güzel. Nereden anladım? İkinci dereceden bir denklem. Yani şu üzerindeki iki ifadesinden bir parabol olduğunu anladım. Şimdi üzerinde demek ne demek? Bize vermiş olduğu o koordinatları ne yapmak zorunda? Sağlamak zorunda. Şimdi eksi 1'i koyduğumda eksi 1'in karesi bakalım. Eksi 1'in karesi 1. 2 çarpı eksi 1 eksi 2 bir de eksi 1 var. Ne oldu? Birler gitti. Evet bu ifadede eksi 2 olduğu belli mi? Şimdi eksi 1'i bir daha koydum. Eksi 1'in karesi 1. 2 çarpı eksi 1 eksi 2. Değil mi? Bir de eksi 1 var. Bunlar gittiğinde bu olduğunu görüyorum. Yani dedim ki eksi 1 ve eksi 2 bu parabolün üzerinde. Demek ki bir tane yok abi. Başka daha var. Bakalım. Hani cevabı da bilmiyorum. 1C demiş çünkü bak bu bunun üzerinde. Bak bir daha bakalım. Bir daha bakalım. Çünkü C diyor. Şimdi x kare artı 2x eksi 1. X yerine eksi 1 koyduğumda eksi 1'in karesi 1. 2 çarpı eksi 1 eksi 2. 1 de eksi 1 var. Peki burada 1 eksi 1'i götürür. Ne kaldı? Eksi 1 kaldı. Peki eksi 1 kaldıysa değil mi?
Ha yok. Eksi 2 kaldı. Değil mi? Burada eksi 2 kaldıysa eksi 1 ile eksi 2 bu parabolün üzerinde. Bu da doğru. Bakalım 0, 1. 0'ı koydum. 0, 0. Şu 1 değil de ne olması gerekiyor? Eksi 1. 1 ile 2 yazalım. 1'in karesi 1. 2 kere 1 2. Eksi 1 ifadesine baktığımda şunlar gitti. 1'e 2. Bu da olur. Bunlara bir sıkıntı yok. C ifadesi. 2'yi koyduğumda 2'nin karesi 4. 2 kere 2 4. Eksi 1 eşittir kaça? 7'ye mi? Bu ne olmalı? 7 olmalı. Bu da gitti. Eksi 2'yi koyduğumda eksi 2'nin karesi 4. 2 çarpı eksi 2 eksi 4. Eksi 1'den şunlar gitti. Bu ifadenin ne olması gerekiyor? Eksi 1. Şu an bu parabolün üzerinde iki tane nokta. Bu ifadede eksi 1 eksi 2 de sağlıyor. Gözden kaçmış olabilir. Problem değil. İçindeki matematik bizim için önemli. İkisi de parabol üzerindedir dedim. Yani birinci sorumuzun cevabı A seçeneği oldu. Şimdi bir parabol varmış. Bu parabol diyor ki TT noktasından geçiyormuş. T'yi koyduğumuzda T eşitleyeceğiz. Yani dedim ki T kare artı 5T artı 4 eşittir T ifadesi ise, çünkü x'in yerine T koydum. Y'sinin de T olduğunu biliyorum. Peki bu ifadeye göre hemen dedim ki T kare artı 4T artı 4 eşittir 0. Bakalım T kaçtır diyor. Şimdi gençler bu ifade ne andırıyor bize? Şimdi bakın bu ifade bir tam kare ifadeyi andırıyor. Neden? T artı 2'nin karesi değil mi? Niye? Birincinin karesi. Çarpımın iki katı ikincinin karesi var mı? Peki bu t artı 2'nin karesi eşittir 0 ise t ifadesi neymiş? Eksi 2'ymiş. T ifadesini soruyor. Ama bu özelliklerden ne biliyoruz mesela biz? Bunun deltasının 0 olduğunu biliyoruz. Mesela bu fonksiyon ne olduğunu biliyoruz. Tam kare, zaten onu görüyoruz değil mi? Tam kare olduğunu biliyoruz. Ondan sonra mesela bu ifadenin ne olduğunu biliyoruz. Teğet olduğunu biliyoruz. Bunların hepsi bildiğimiz ifadeler. Anlam yüklemesi yapmaktan kaçınmayın. Tamam. Yani bu ifadeye göre anlam yüklemesi bir yapalım gençler. Evet, ikinci ifadenin sonucunda ne olduğunu gördük. Eksi 2 olduğunu gördük. Bu test değilmiş. Bu test gibi dedi. Ne dedi? Ödev testi mi diyor burada. Bakalım şu tepesine. Ödev testi diyormuş. Tamam, devam edelim. Üçüncü ifade diyor ki y eksenini kestiği noktayı bulunuz. Gençler y eksenini kestiği nokta için ben ne demem gerekiyordu? X'in ne olması gerekiyor? 0. Peki x'e 0 deyince 0, 0 ne kaldı bir tek geriye? Eksi 3 kaldı. Demek ki y eksenini kestiği nokta neymiş gençler? Eksi 3'müş. Kolay bir soru. Geçelim. Dördüncü ifadeye geldim. Diyor dik koordinat düzleminde bir parabol ile eksenlerin en fazla kaç ortak noktası bulunur? Şimdi daha demin x'i yukarıda bahsettiğimde delta sıfırdan büyükse neydi? Delta eşittir sıfırsa neydi? Bir de delta sıfırdan küçükse neydi? Şimdi delta sıfırdan büyük olduğunda bizim parabolümüzün şöyle bir şey olduğunu biliyorum. Şu anda baktığımda şurada bir nokta, burada bir nokta, burada bir nokta var. Demek ki bu arkadaşa göre neymiş? 3 nokta mevcut. Şimdi delta eşittir 0 dediğimde bu ifadenin ne olduğunu biliyordum. Tam kare, yani bir teğet ifadesi olduğunu biliyordum. Şöyle bir ifadeydi. Peki bu ifadeye göre baktığımda şunun bir nokta, bir nokta da burada, burada iki nokta mevcut dedim. Delta sıfırdan küçük olduğunda onu bir irdelediğimizde gençler hemen bu ifade x eksenini kesmiyordu. Kökler sanaldı. Bu ifade şöyle bir şeydi. Buna göre baktığımda sadece y eksenini kestiği şu nokta, yani bu ifadeye göre bir nokta olacaktı. Peki bana ne diyor? En fazla kaç farklı noktası vardır diyor. Evet, 3 noktası vardır dedim. Yani dördüncü sorumuzun cevabı da buradan 3 oldu. Detay, detay, detay. Detaylandır. Tamam. Yani bunu detaylandır. Beşinci soru. Şimdi x eksenini kestiği noktaların apsisleri için ne yapmam lazım? Tabii ki de y'sini 0 yapmam gerekiyor. Yani 9 eksi x artı 1'in karesi eşittir 0 dediğimde hemen x artı 1'in karesini karşıya attık. Dedim ki 9 eşittir x artı 1'in karesi ise x artı 1 ifadesi buradan ya 3 ya da ne olacaktır? Eksi 3 ifadesi oldu. Yani x ifadesi buradan 2, x ifadesi buradan eksi 4 oldu. Bunlar x eksenini kestiği noktaların apsisleri. Hemen dedim ki bunların çarpımını soruyor. Yani eksi 4 çarpı 2'den cevap ne yapacaktır gençler? Eksi 8 yapacaktır dedim. Şimdi geldik 6. sorumuza. Daha demin bir parabol grafiği çizmiştik ya ilk önce x eksenini kestiği noktalar için. Yani burada diyor ki eksenleri kestiği nokta. Şimdi ilk önce bizim değerlendirmemiz gereken şu x eksenini kestiği noktalar. Peki bu ifadeye göre hemen dedim ki x kare eksi 7x eksi 8 ifadesi sıfıra eşitse bu ifade eksi 8 ile 1 değil mi? Peki bu ifade şöyle yazılır mı? X eksi 8 çarpı x artı 1 ifadesi yazdığımda eşittir 0 diyorum. X'in buradan 8 olduğunu, x'in buradan eksi 1 olduğunu, x eksenini kestiği noktaların bu arkadaşlar olduğunu biliyorum. Yani iki tane koordinat var. 8 ve eksi 1. Peki geldim y eksenini kestiği nokta için. Dedim ki y eksenini kestiği nokta için x'in ne olması gerekiyor? 0. X'e 0 deyince 0, 0. Bir tek ne kaldı geriye? Eksi 8 kaldı. Yani y ifadesi nerede kesiyormuş? Eksi 8'de kesiyormuş. Toplamını bulunuz diyor. Şimdi gençler 8 artı bir de eksi 8 var artı. Bir de ne var? Eksi 1. Eksi 8 artı 8 gitti. Cevabın ne yapmasını bekliyoruz? Eksi 1 yapmasını bekledik. Şimdi 7. sorumuza bakalım. Bir parabol vermiş. Eksenleri kestiği noktaları köşe kabul eden diyor.
Şimdi gençler bu ifadede ben eksenleri kestiği noktayı bulayım. Daha demin buldum değil mi? Yani şu ifade eksi x kare artı 2x artı 8 ifadesi diyor ki bana eşittir 0. Hepsini karşıya atayım, problem değil. Hani eksiyle uğraşmayayım diye söylüyorum. X kare eksi 2x eksi 8 ifadesi 0'sa. Şimdi bunun çarpanları nedir gençler? Eksi 4'e 2. Yani bu ifadeye göre dedim ki bir x eksi 4 bir de x artı 2 ifadesi mevcut. Eşittir 0 ifadesi. X'in burada bir 4 olduğunu bir de eksi 2 olduğunu biliyorum. Yani şimdi daha demin bahsedeceğim gibi hani bu ifade köşe kabul eden üçgen alanı. Şimdi gençler bir kere hani daha konu gelmedi ama en azından bilelim. Eğer x karenin önünde yani şöyle a x kare gibi bir ifade varsa, bir şeyler devam ediyorsa fark etmez. Eğer a sıfırdan büyükse kollar yukarı, eğer a sıfırdan küçükse kollar aşağı bir paraboldür. Yani siz de deneyebilirsiniz. Eksi x kareyi al mesela. 1'i koydum eksi 1, 2'yi koydun eksi 2, 3'ü koydun eksi 3 aşağıda olmak zorunda. Değil mi? Şimdi 3'ü koyduk eksi 3. 1'i koyduk eksi 1 ise mesela 2'yi koyduk eksi 4, 3'ü koyduk eksi 9. Yine sıçrama büyük olduğu için zaten yine böyle eğrisel bir grafik. Şimdi eksi 2 ve 4'te kesiyormuş. Şöyle gelmiş ve 4'te kesmiş. Değil mi mesela? Kollar aşağı dedim ya. Hemen şu ifade eksi 2 olduğunu, şu ifadenin 4 olduğunu, bir de diyor ki y ekseninin kestiği nokta, yani şu nokta içinde x'e 0 dediğimizde ne olduğunu görüyorum? 8 mi? Şimdi bu köşeleri kabul etmiş. Üçgen köşeleriymiş. Şu ifade ve şu ifade. Şimdi gençler baktığımda şu arkadaş bir üçgense taban ne şu anda eksi 2'den 4'e 6. Peki yükseklik ne? 8. Hemen dedim ki üçgenin alanı 6 çarpı 8 bölü 2'den ne yapması gerekiyor? 48 bölü 2'den 24 yapması gerekiyor. Tabi birazdan daha detaylara ineceğiz burada. Ama şu anda kolları aşağı bir parabol olduğunu <clears throat> söyleyebiliriz. Şimdi diyor ki x ekseninin kestiği noktalar arası uzaklık. Şimdi gençler ikinci dereceden denklemlerde şu kuralı biliyorduk biz. X1 eksi x2 ifadesinin ne olması gerekiyordu? Uzaklık kavramı. Kök delta bölü mutlak değer a ifadesi olmalıydı. Peki burada delta ifadesi b kare eksi 4ac'den hemen bakalım. Hani ifademi şöyle, pardon. İfademi şöyle bir yazayım. B kare 2'nin karesi 4 eksi 4 çarpı 1 çarpı eksi 9 ifadesi mutlak değer a demiş. A'nın 1 olduğunu biliyorum. İçerisi ne yaptı? 40. Kök 40. Kök 40 4 çarpı 10 değil mi? Bu ifade ne olacaktır gençler? 2 kök 10 olacaktır diyorum. Şimdi parabolün ilk kazanımlarıyla ilgili ifademiz buydu. Detaylara dikkat. Önemli. Tek tek açıklıyoruz. Yoksa 5 dakikada bitecek bir videoyu 27 dakikadır çekiyoruz. Ama bizim buradaki amacımız gençler size parabolü öğretmek, parabol çözmek değil. Tamam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.